Konuşacağız. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Herkese merhabalar diliyorum. İyi günler.
Evet hocam, bugün çok önemli bir gün Türk tarihi açısından.
Evet.
Kültürel, ulusal ve askeri bir başarı. Ancak siz şöyle bir bilgiden bahsettiniz, sizden detaylı dinleyelim. Aslında bugün Deniz Şehitleri Günü olarak da anılıyordu dediniz. Bunun hikayesini sizden dinleyelim.
Evet, önceleri yani bizim çocukluğumuzda bu 18 Mart günü Çanakkale Deniz Zaferi ve Deniz Şehitlerinin anma günüydü. Ama ayrıca hava şehitleri de vardı, kara şehitleri de vardı. Sonra bu birleştirildi şehitler olarak, yani şehitler günü, çünkü buna tüm güvenlik kuvvetleri de dahil edildi bu şehitlik kavramına. Ve sonra Çanakkale Deniz Zaferi Anma Günü ve Şehitler Günü olarak birleştirildi. Fakat hepinizin bildiği gibi Çanakkale kuşatması veya muharebeleri Birinci Dünya Savaşı'na girişimizle birlikte başlıyor. Ama Deniz Zaferi'yle yani 18 Mart'ta Çanakkale Harbi bitmiyor. Çünkü ondan sonra Kara Harbi başlıyor 24-25 Nisan'dan itibaren ve o da yaklaşık olarak 8,5 ay süre sürüyor. 9 Ocak 1916'da müttefikler Çanakkale'yi boşaltınca biz harbi tabii ki kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla Çanakkale Deniz Zaferi'ni anlatırken nihai sonucundan da bahsetmek gerekiyor. Ama isterseniz önce Çanakkale kuşatmasına neden ihtiyaç duyuldu oradan bahsedelim.
Tabii, tabii. Buyurun.
Malumunuz üzere Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce işte dünyada bir gruplaşma oldu. İttifak grubu, itilaf grubu dediğimiz. İtilaf grubu hem sayı hem de güç bakımından, yani nüfus bakımından çok güçlüydü. İşte İngiltere, Fransa, daha sonra İtalya girdi. Japonya, işte Yunanistan, Sırbistan ve Rusya da bu gruptaydı. İttifak grubu ise önceleri Almanya ve Avusturya, İtalya vardı ama İtalya öbür gruba geçti. Daha sonra Osmanlı İmparatorluğu da bir oldu bitti şeklinde bu gruba dahil oldu. Fakat biz gerekli teknik yardımı alamadık. Çünkü kara yoluyla Almanya ile bağlantımız yoktu. Ne zaman ki biz bu Çanakkale zaferini kazandık, o zaman Bulgaristan da bu ittifak grubuna dahil oldu ve demiryolu, yani karadan Almanya ile bir bağlantı sağlanarak bizim ihtiyaç duyduğumuz işte askeri malzemeler, teçhizat, silahlar alınmaya başladı. Savaşa girişimiz aslında şöyle hep anlatılır, klasiktir. İki İngiliz gemisiyle başladı, iki Alman gemisiyle devam etti.
Balkan Harbi'nde biliyorsunuz çok kötü yenildik. Ve orada donanmamız zayıf diye Muaveneti Milliye diye bizim bir cemiyetimiz var. Halktan para toplayarak ordumuza savaş gemisi almak kampanyası başlattı. Paralar da toplandı ve İngiltere'de de sipariş verildi. O zaman henüz savaş durumu yoktu. Hatta gemiler teslim alınmaya, yani bitmeye yakın isim de verildi. İsim de Sultan Osman kurucu padişah ve mevcut padişah Reşadiye, ikisinin ismi verilmişti. Ancak denizcilerimiz İngiltere'ye gittiklerinde gemiyi vermediler, gemileri. Hatta o kadar üzüldüler ki gemicilerimiz, yani da donanma askerlerimiz İngiltere'de İngilizlere tüfek attılar. Yani o kadar ağırlarına gitti ki bu mevzu. Bu devam ederken birden işte Akdeniz'den iki Alman gemisi çıkıp geldi bizim sularımıza. O zamanki adıyla Goben ve Breslau. O da çok modern bir dreadnought tabir edilen türdü. Osmanlı Devleti bunu misafir olarak kabul etti, içeri aldı. Sonra İngilizlerin baskısıyla ben bu gemileri satın aldım dedi. Hatta şöyle dendi diplomatik usulle. Sizin o iki vermediğiniz geminin yerine biz bunları satın aldık. Gemilere Türk bayrağı çekildi. Türk kıyafetleri giydirildi ama personel tamamen tabii ki Almandı. Hatta komutanı Amiral Şuson. Sonradan bizim Deniz Kuvvetleri Komutanımız olacak. Diğer gemileri de alarak manevra yapıyorum diye Karadeniz'e açıldı. Ve 30 Ekim 1914'te Rus limanlarını, yani bugünkü Kırım çevresindeki stratejik şeylerini bombaladı. Aslında esas amacı Rus gemilerini batırmaktı ama yani buluşamadılar. Sadece tersaneleri şey yaptı. Bu bir ilansız savaşa girişti diplomatik dilde. Ruslar buna karşılık şey yaptılar. Kafkas cephesinde, yani bizim Doğu Anadolu'da Kars onlardaydı. Bizim sınırımız yaklaşık olarak Oltu, Erzurum civarındaydı. Bu hududu geçerek karşılık verdiler. Yani bize taarruz ettiler. İngilizler de düşündüler ve bir karşılık verilmesi gerekiyor. Ancak denizciler buna karşı çıktı hazırlıksız. Fakat Lloyd George'un baskısıyla hemen bir donanma hazırlandı ve işte bu olaydan 3 gün sonra 3 Kasım 1914 günü bizim bugünkü hani bu savaş meydanı yapıldığı, alanı yapıldığı Çanakkale mevkilerini topa tuttular.
Dönemin Boğaz Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa sonradan şöyle diyor. İyi ki diyor bu bombardıman oldu. Eksiklerimizi ve açıklarımızı gördük. Ona göre biz tekrar
Eksikleri tamamlayıp yola devam ettiler.
eksikleri süratle tamamlama yoluna gittik şeklinde bir açıklaması var. Daha sonra tabii ki büyük bir hazırlıkla 100 harp gemisinden oluşan bir filoyla bu Çanakkale geçilecekti. Onlara göre bu kolayca geçilecekti. Çünkü nereden bu kanaate varmışlardı? Balkan Harbi'nde çok kötü yenilmiştik dediğimiz gibi o küçük devletçiklere. Dolayısıyla biz zaten bu savaşa yaralı giriyorduk. Bizim gibi Ruslar da yaralı girdi. Çünkü biz Balkan Harbi'nde yenilmiştik 1912'de. Ruslar da Mançurya Savaşı'nda Japonlara çok kötü yenilmiş ve çok sayıda kayıp vermişlerdi. Dolayısıyla onlar da yaralıydı. Yani savaşın iki yaralısı Rusya ve Türkiye'ydi. Geçeriz, İstanbul'a geliriz şeklinde idi. Bu gerçekten tarihin gördüğü o zamana kadar en büyük bir armadaydı. Ki içlerinde uçak taşıyan gemi, uçak gemisi demiyorum. 13 denizaltı, ana muharebe gemileri ve sancak gemileri Queen Elizabeth çok büyük ağır zırhlı muharebe kruvazörüydü. Bu şekilde zorlayacaklardı. Biraz da haklıydılar. Çünkü bizim Tabya'daki toplarımız eski nesildi. Menzili kısaydı. En fazla 10 kilometre, belki 15 kilometre. Ama onların zırhlılarındaki toplar yeni nesildi ve 30 kilometreye kadar menzili vardı. Dolayısıyla öndeki görünen bataryaların dışında uçakların gözlem raporuna göre hedef arkasındaki birlikleri ve tahkimatları da vurma şansları vardı yani böyleydi. Bu tabi Osmanlı Devleti baştan itibaren böyle bir saldırıyı bekliyordu. Epey hazırlıklar yapılmıştı ama tabi dediğim gibi teknik ve askeri yönden o kadar güçlü değildi. Çünkü bir sanayileşme farkı vardı arada. Hatta İstanbul düşerse başkentin nereye taşınacağı bile tespit edilmişti. O biraz Kanal 26 yani Eskişehir'i de ilgilendiriyor. Çünkü Eskişehir'e taşınacaktı. Yani Başkent olarak burası yedek başkent belirlenmiş. Hatta sarayın ikameti bugünkü valiliğin olduğu yer zaten Reşadiye deniyor. Parlamento binası da şimdiki Atatürk Lisesi'nin bulunduğu yer olarak belirlenmiş. Orada iki katlı bir kaymakamlık binası vardı. Hatta o bina yıkıldı. Parlamento binası yapılmak üzere, ancak savaş yıllarında yapılamadı. Sonradan işte valilik binası ve neticede liseye çevrildi. O hikaye de ayrı. Yani hazırlıklar bu bakımdan vardı. Herkes diken üstündeydi. Türk ordusunun morali nasıldı? Onun üzerinde duralım. Balkan Harbi'nde çok kötü yenilmiştik. O yüzden İttihat Terakki yönetimi orduda bir gençleştirme yaptı. Askerlik mesleğinden yetişmeyen, yani alaylı tabir edilen büyük subayları tasfiye etti. Bunlar çünkü kurmay eğitimi almamışlardı. Mevcutların da rütbesini tam olarak bilinemediği için bir alt rütbeye indirildi. Hani başarı göstersin, yukarı çıkaralım. Bu tabii bir genç kadro oluşturdu. Zaten de çok iyi yetişmiş bu subay kadrosunu görüyoruz orada ki sonradan İstiklal Harbi'nde bunlar çoğu hayatta kalanlar İstiklal Harbi'ne de katılacaklardır. Bu şekilde ama şu düşünceyle girdiler harbe. Biz Balkan Harbi'nde, yani Mehmetçiğin genel düşüncesi, tabii subay kadrosunda, biz yenildik ama burada sonuna kadar canımızı dişimize takıp savaşmalıyız, mücadele etmeliyiz. Hatta şöyle dua etmişlerdir: Ya Rabbi canımızı al ama bu topraklara düşman çizmesi girmesin.
Öyle bir vatan sevgisi.
Evet, öyle bir vatanseverlik ve duygusu. Onun için bu şehitleri anma gününde hani diyoruz ya, şehitler için ne yaparsak azdır, yaptıklarımız da yetersizdir. Yani Mehmet Akif onu şöyle izah ediyor biliyorsunuz Çanakkale Destanı'nda. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, yine bir şey yaptım diyemem aziz hatırana. Düşünün, o kadar bir şey yapmış. Yani anlatmaya çalışmış, değer vermiş. Gelelim Deniz Muharebesi'nde. Şimdi Deniz Muharebesi dedik ilk 3 Kasım'da yapıldı. Zaten ilk bombardımanda 80 şehit kadar verdik. Sonra hazırlıklı olarak Şubat ayında, aşağı yukarı Şubat'ın başlarında başladılar. 18 Mart'a kadar sürekli bizim tabyalar bombardıman edildi. 18 Mart'tan önce de iki genel hücum yapıldı Şubat aylarında. Tabii onlar bir deneme, test ve ateş gücünü kontroldü.
Bizim neyimiz vardı? Tabyalarımız vardı. Tabyadaki toplarımız vardı. Tabyaların gerisindeki ihtiyat, hani onlar karacı oluyor. Seyyar toplarımız vardı. Fakat seyyar toplar öyle gemi batırmayı sağlayamaz. Çünkü en fazla 150'lik dediğimiz hem menzili kısadır hem de etkisi azdır. O zırhlı gemileri batırmak için zırhlı mermi gerekir. O da kıt olduğu için tabyadaki topçular atış yaparken önce zırhsız mermiyle bir atış yapıyor. Hani nereye düşüyor diye. İyice nişanı aldıktan sonra zırhlı mermisini atıyor ki öldürücü darbeyi vurabilsin. Bir de mayınlarımız var. Daha önceden mayın hatları yapılmış. Fakat onlarca mayın tarama gemisiyle o mayınlar zaman zaman toplanıyor. En son keşif uçuşunu yapan 17 Mart'taki teyyarecimiz şeyi görüyor. O mayın hatlarından en kritik nokta olan karanlık limana yakın olup Kepez'e doğru uzanan hattın temizlendiğini rapor ediyor. 17 Mart şeyinde. Hatta arıza yapıyor, o Edremit taraflarına bir yere indiriyor. Sonra tamir edip tekrar uçuyor birkaç gün sonra. Ve İstanbul'dan mayın talep ediliyor. Son elde kalan 26 mayın öyle şey yapılıyor, gönderiliyor, yükleniyor. Ve işte meşhur mayın gemimiz Nusret Kaptan, pardon sonradan ismi Kaptan Nusret gemisi oldu. Nusret Mayın gemisi, Hakkı Kaptan komutanı. O noktaya, bahsettiğimiz o kritik noktaya o mayınları tekrar döşüyor. Şimdi orası şöyle bir kritik. Gemiler giriyor önceki taarruzda. Hedef olarak Anadolu tabyalarını değil de daha çok Rumeli tarafındaki tabyalar. Çünkü esas zayıf taraf orası. Fakat gidiyor, dönüş yaparken o karanlık limandan dönüş yapabiliyor. Dolayısıyla orası o dönüş yerinden itibaren o mayınlar döşenmiş ki etkili olsun diye. O 26 mayının da ayrı bir hikayesi var. Onlar da bizim Marmaris açıklarında Fransızlar dökmüş. Sonra bin bir zahmet o mayınlar öyle gönderilmiş. Yani aslında onlar Fransız mayını. Almanların gönderdiği mayınlar da değil. Düşünün ta Aydın'dan İstanbul'a kadar o mayınlar riski alarak, çünkü patlayabilir, onu denizden almak da zor. Muharebe günü işte 109 gemi giriyor sahaya. Havada 50 civarında uçak var. <clears throat> Bizim elimizde çok kuvvetli uçak savarlar yok ama şartlar bizi zorluyor. Uçak savarlar böyle döner kaide üzerindeki bir makineli tüfek veya kısa namlulu topla ateş etmesi gerekiyor. O makine, mekanizma yok. Ama bizimkiler ona bir çözüm bulmuşlar. At arabası tekerleğini böyle bir eksen üzerinde döndürerek karşılık veriyor. Zaten dünya tarihinde ilk uçağı da biz düşürmüşüz. Bu harpte düşürdük. İlk bombalanan gemi de bizim gemimiz. Hani o Almanlardan aldığımız, ya bize teslim edilen Goben ve Braslar, bizdeki adı Yavuz ve Midilli. O Yavuz gemisi bombalanmış ama o zamanki uçaklar, bombalar çok zayıf olduğu için tabii etki etmiyor ama piyadeye çok etki ediyor. 109 gemi giriyor. Bunların içerisinde tabii küçük gambotlar da var ama 50'ye yakını ağır savaş gemisi. Büyük ölçüde o Rumeli tabyalarını, öndeki tabyaları susturuyorlar. Hatta bunlar içerisinde Seyit Onbaşı'nın Rumeli Mecidiye tabyası da var. İlk en önde Fransızların sancak gemisi Bouvet var. Bouvet dönüş yaparken o mayına çarpıyor ve batıyor. Peşinden Irresistible, Inflexible ve ona yardıma giden Ocean. Ocean da işte küçük bir mayına basıyor ama dönerken bizim Seyit Onbaşı'nın ikinci mermisinde yiyor. İlk 3 gemi batıp 6 gemi ağır hasarlı olunca hemen şeyi çekiyorlar geri.
Hocam çok özür diliyorum. Dakikalarımız azalıyor. Bunu anlatmaya saatler yetmez biliyorum.
Tabii ki.
Toparlayacak olursak hem o şeyi toparlayın istiyorum cümlenizi ve şunu sormak istiyorum. Çanakkale Zaferi'ni Çanakkale Zaferi yapan husus nedir? En önemli hususu ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bu zaferdeki rolünü hemen alalım ve kapanışa geçeceğim.
Birinci kısmında Deniz Zaferi. Zaten bu sonuç alınmayacağı az çok belliydi.
Evet.
Sonra çıkarma yapıldı. Yani 500 bine yakın bir kuvvet getirdiler oraya. Bunların bir kısmı şey. Ve 5 ana noktadan çıkarma yapıldı. Şaşırtmak için. Saros'a biz de kuvvetlerimizi yığdık. Bu arada ordu komutanının Alman olduğunu belirtmeliyim. Kolordu komutanları Esat Paşa, Vehip Paşa ve işte tümen komutanları Mustafa Kemal, Selahattin Adil, Kazım Karabekir, Mustafa Fevzi, Selahattin Adil gibi böyle komutanlar var. Sonradan onlardan bazıları kolordu komutanı olacak. Şeyin planına göre Limon van Sanders'in planına göre ön cephede zayıf kuvvet bırakalım, arkada kuvvetli. Ama işte muharebe günü ana çıkarma bölgesi Seddülbahir, onun üstünde de Conkbayırı ikinci çıkarma bölgesi. Yani iki yer seçiyorlar. Seddülbahir'deki 9. Tümen onu karşılıyor ama yukarıdaki Conkbayırı'ndakini karşılayamıyor. Yani yetersiz kalıyor. Fakat Genelkurmay Ordu Komutanı ve Atatürk'ün tümeninin bağlı bulunduğu Kolordu Komutanı Bolayır'a gitmiş. İrtibat kurulamıyor, emir de verilemiyor. Atatürk onu görüyor. Zaten 9. Tümen Komutanı Halil Sami Bey de yardım istiyor ama farklı kolordulara bağlı olduğu için farklı bir amirin emir vermesi gerekiyor. Mustafa Kemal karargahı Bigali'den oraya geldiği zaman görüyor ve orada 9. Tümen'in 27. alayının mermileri bitince ricat, yani geri çekildiğini görüyor ve ilk müdahaleyi onlar yapıyor ve şöyle bir emir veriyor. Süngü tak, yat diyor. O bizimkiler yatınca karşıdan taarruz edenler de duruyor. Tabii en yakın konumda olan o meşhur 57. alayı. Bu gece hepsi şehit oldu deniyor ya, o 57. alayın savaşa giriştiği tarih 25 Nisan. Bugün değil.
Hocam son bir dakika affınıza sığınarak toparlayalım.
<laughs> Evet. 57. alay şimşek gibi yetişiyor, müdahale ediyor ve cephe yarılmaktan kurtuluyor. Zaten onun için de Mustafa Kemal ceza almıyor. Çünkü emirsiz kendi inisiyatifiyle yapıyor. Daha sonra bu cephenin devamını anafartalarda da süngü hücumuyla o tepeden aşağı atıyor. Zaten o hücumlar Nisan'da oldu, sonra Mayıs'ta oldu, Ağustos son muharebe oldu. Ondan sonra zaten bekleme süreci ve çekildi. Ama kan oluk oluk aktı. Yani okullarını bırakan talebeler gitti, orada şey yapıldı, gönüllü savaştılar. Mesela birçok lise talebesi oraya gittiği için okullar mezun veremedi o dönemde. Mektebi Tıbbiye'den çok öğrenci gitti. O da bizim doktor şeyimizi etkiledi bir sonraki savaşta. Yani bu vatan sevdalısı kahramanlarımız için ne yapsak azdır. Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum.
Rahmetle analım biz de.
Evet, rahmetle anıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Evet, misafir köşesinin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.